Merhabalar arkadaşlar. Bugün yine size Üsküdar sahilinden sesleniyorum. Ben burayı çok seviyorum. E, huzur buluyorum. Sizin de seveceğinizi, huzur bulacağınızı tahmin ettiğim için e, yine paylaşımımı bugün buradan yapıyorum. Şimdi geçen cumartesi günü belirttiğim üzere e, işte ömrü maalesef bir süre sonra tükenecek olan aşkın sevgiye dönüşmesi için neler yapılmalı? Bunlarla ilgili size bir takım tüyolar vereceğim. E, ve evlilik e, bildiğiniz üzere dört bin yıllık bir toplumsal kurum. Yani işte evlenmeyi tercih edenler daha yüksek oranda, tercih etmeyenler de var. Tabii ki saygı duyuyoruz. E, şimdi aşkın süresi evliliğin değil de ilişkinin başlangıcından itibaren iki yıl bildiğiniz üzere. E bunun biz danışmanlar tarafından beklenen e, sonucu şudur: aşkın bir süre sonra yerini sevgiye bırakmasıdır. E, peki bugünkü e, konumuz, bu haftaki konumuz ömrü tükenen aşkı sevgiye nasıl dönüştürebileceksiniz? Bununla ilgili bir takım size e, tüyolar vereceğim. Lütfen beni dikkatle dinleyin. Öncelikle birey kendisini, yaşamdan beklentilerini ve sonra da eşini çok iyi tanımalı demiştik. Ve tanıdıktan sonra ancak yeterli empati ve doğru iletişimi kurabilecektir. Şimdi birey bütün bir yaşamını, bütün bir ömrünü paylaşacağı kişiyi, bir araya geldiği kişiyi herkesten, her şeyden daha çok sevmeli ve tabii ki çok değer vermelidir. Şimdi çiftler birbirlerine bunun için yeterli rutin zamanı ayırmalıdırlar. Ortak hobiler, ortak arkadaşlar, sosyal çevre mutlaka kurulmalıdır. Tabii ki bireysel alana saygı gösterilecek ama ortak bir takım e, hobiler, işte e, sosyal çevreler, arkadaşlıklar da edinilmelidir. Şimdi bireysel alanlara da tabii ki saygı duyulacak dedik. İletişimde sen dili yerine ben dili tercih edilmelidir. Şimdi bunu e, birçok kez anlattım ama halen e, anlamamış olan takipçilerim var. Hocam ben egoist değilim, ben dili kullanmasam <laughs> olmaz mı diyorlar. Ben dili öyle bir şey değil arkadaşlar. Sevdiğiniz kişiye kendinizle ilgili duygu ve e, ihtiyaçlarınıza belirtiyorsunuz. Karşınızdakini suçlamak sen dilidir.
Sen dili yerine ben dilinde, ya işte ben şöyle bir durum olduğunda, bana bu şekilde davranıldığında, bakın sen yaptığında demiyoruz, bana bu şekilde davranıldığında ben çok rahatsız oluyorum, mutsuz oluyorum, üzülüyorum diyorsunuz. Karşınızdaki sevdiğiniz kişi de sizinle işbirliğine yanaşıyor o zaman. Şimdi ilişkiye dair mutluluğu hedeflerinize bağlamamalısınız. Yani işte ileride doğacak çocuklarınıza, işte satın alacağınız eve, arabaya. Tabii ki bu gibi hedefler kurulmalı ama ilişkinizdeki mutluluk da bunlara bağlı olmamalı. Almadığınız ya da çocuğunuz olmadığı zaman mutlu olmayacak mısınız? İlişkiyi üçüncü kişilerin fikirlerine ve eleştirilerine göre değerlendirmemelisiniz. Sizin fikriniz önemli. Üçüncü kişiler en yakınlarınız bile olsa sizin ilişkinizle ilgili çok gerçekçi bir, e, düşüncesi olmaz. Yani sizin düşünceniz, ilişkinizle ilgili düşünceniz önemlidir. Ortaya çıkan olumsuz olaylar yerine, ki çıkacak bunlar, olumlu olaylara odaklanın. İşte geçmişte şu olmuştu, olumsuz olay, benim danışanlarımla başı, başıma geldiğim olay. Bırakın geçmiş geçmişte kalmış. Eğer bununla ilgili düzelmeler oluyorsa artık geçmişi düşünmeyin, önünüze bakın, olumlu olaylara odaklanın diye öneriyorum. Eşler birbirlerine duygusal ve fiziki anlamda sık sık yakın davranmalı. Mesela sarılmalı, öpmeli. İşte bir araya geldiğiniz zaman hoş geldin demeli, sarılmalı, öpmeli. Uğurlarken gene sarılmalı, öpmeli. Şimdi, e, çift en önemlisi birbirlerini olduğu gibi, e, kabullenmeli. İnsanların beklentisi de budur arkadaşlar. Olduğu gibi kabul edilmek isterler. Sevdiğinizi olduğu gibi kabul edeceksiniz. Birey, yani değiştirmeye çalışmayacaksınız. Birey evliliği cepte görmemeli. Kimse vazgeçilmez değildir. Bir gün ben bilirim öyle yirmi yılın otuz yılın üstüne artık yeter deyip yollarını ayıran çiftler vardır mesela. Onun için kimse vazgeçilmez değildir ve evliliği cepte görmemelisiniz. Sokağa çıkarken gösterdiğiniz bakım ve özeni eşinizle yalnız kaldığınızda da göstermelisiniz. Toplumda e, geri planda tutulan ve e, konuşulmaktan çekinilen cinsellik e, evli çiftler için çok önemlidir arkadaşlar. Ben sorduğum zaman ilk gelen danışanlarıma şöyle bir tedirgin oluyorlar. Ay bunu da mı size bahsedeceğiz? Evet, yani <laughs> cinsel rahatsızlıklarla ürologlar, kadın doğumcular ilgileniyor ama eğer herhangi bir sağlık sorunu yoksa, psikolojik olarak bir sıkıntı varsa bunları biz çözüyoruz. Aklınızda olsun. İşte karşılıklı olarak hakaret, kötü sözler, ağır eleştiriler, aşkı, sevgiyi ne yapar arkadaşlar? Öldürür.
Lütfen medeni iki insan olarak güzel iletişim kurulmalı ve, e, özenli, e, itina edilen cümleler kurulmalıdır. Eşlerinizin ilk ailesini sakın eleştirmeyin. Kimse doğduğu aileyi seçemiyor. Lütfen onu ailesiyle birlikte suçlamayın, eleştirmeyin. Kim ha, bir de eğer ailesiyle işte, eee, onun arasında bir sıkıntı, yani sizin ailenizde eşinizin arasında bir sıkıntı varsa sakın hakimmiş gibi kim haklı, kim haksız rolüne bürünmeyin. Bırakın onlar kendi çözümlerini bulsunlar. Eşin motivasyonu açısından söylediği ve yaptığı doğru şeyler için mutlaka teşekkür etmeli ve takdir etmelisiniz, sarılmalısınız. Devamlı haklı çıkma gibi bir strese girmeyin arkadaşlar. Kimse her zaman haklı değildir. Ee, ve, e, devamlı haklı çıkma ihtiyacı tartışmalara yol açar ve tabii ki doğal olarak ilişkiye zarar verir. Çift iç ve dış faaliyetler için mutlaka görev dağılımı yapmalıdır. Yani işte şunları şunları şunlar bende, şunlar da bana yardım eder misin? Yardım istemelidir. Ee, doğum günü, bak bu, bu çok önemli arkadaşlar. Doğum günü, evlilik yıl dönümü, işte yeni çıktı birkaç senedir, se-, yani birkaç sene dedim epey oldu gene. E, e, sevgililer günü gibi herkesin önem verdiği günlere lütfen dikkat. Yani eğer bir taraf işte buna alışkın değilse diğer eş bu konuda isteğini belirtmeli ve bu günler mutlaka ve mutlaka kutlanmalı. Bu da evliliğin tadıdır arkadaşlar, tuzu biberidir. Ee, şimdi tüm çabalara rağmen, tüm bu çabaları gerçekleştirdiğinize inanıyorsunuz ama hala bir şeyler ters gidiyor. Hala ilişkinizde bir takım, e, sıkıntılar olduğunu ve bunlarla başa çıkmadığınızı düşünüyorsunuz. Sakın benim gibi, e, bu işi çok iyi yapan ilişki ve evlilik danışmanları var. Bunlara başvurmaktan çekinmeyin arkadaşlar. Çünkü bir ömür boyu, e, e, mutluluğunuzu koruma altına almış oluyorsunuz. Şimdi önümüzdeki hafta stres ve sağlıklı ilişki için stres yönetimi konulu paylaşım yapacağım. Soru ve yorumlarınızı bekliyorum. Lütfen beni takipte kalın. Üsküdar sahilinden selam ve sevgiler efendim.